Atla, ben hayatta öyle gidemem. Arkadaşlar bu ne lan? Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber Bisiklet Vlog 3 çekiyoruz. Yanımda Bora ve Atlas var. Hoş geldiniz Bora.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Atlas. Hemen turlamaya başlayalım. Hadi. Geziyoruz işte. Sağ mı sol mu? Ha, sağ mı? Lan Bora yavaş. Bora şurada. Hadi devam devam. Böyle yol mu olur? Geliyor mu Atlas? Nereye? Ne oldu ya? Hadi.
Buradan nasıl çıkıyor? Arda şöyle baksana.
Ne oldu? He, yok ben yavaş geliyorum. Düz mü? Bak bak bak. Motorculara bak be. Dingil motorcu.
Pardon baksana azıcık.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Vallahi istediğin yere gidelim.
Tam sağdan gidelim, sol zaten bizim site çıkıyor. Yoldan mı?
Boş yumurta tekere bir.
Bora abi. <laughs> Bora korkuların üzerine doğru gidiyor. Araba geliyor mu arkadan? Sağ mı sol mu düz mü? Sol, tamam.
Oradan bir karışımın yeri.
Bütün motovloglarda buraya giriyoruz zaten. Bilmiyorum, yavaş gittim biraz. Sola bakıyorum. Sol. Buradan gitmişlerdir. Arkadaşlar burada daha çok bisiklet vlog gelmesi için videoyu beğenin arkadaşlar. Yakında gece sürüşü de gelecek. Gece sürüşünde Fener'de alacağız arkadaşlar. Nereye gittiler acaba? Ben biraz sakin gidiyorum arkadaşlar. Hızlanmaya gerek duymuyorum. Bakıyorum. Da nereye gittiler? Bir tane park var, oraya mı gittiler acaba? Ne güzel, bisiklet yolu var burada. Umarım aşağı gitmişlerdir. Evet arkadaşlar. Manzara güzel. Çekiyordur inşallah. <laughs> Şöyle. Manzara bir iyi ya. Bir de gün batımı falan olacak var ya. Ha buradalar, evet doğru tamam. Gelin gelin. <laughs> Telif yemeyiz inşallah. Dur la ben çekeceğim, bekle.
Dur şuradan mola yapalım. Yok hayır yapma. <laughs> Allah arkadaş. Yok gelin. Arkadaşlar bu ne la? Bir dakika.
Arda abi ama bunlar yok.
Bunlar yok, var yoksa girmek.
Yoksa girmeyelim mi?
Ya hayır.
Varsa. Gel gel.
Emin misiniz?
Eminiz. Arda abi sen varsın. Şey. Telefon kaçmıyor. Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Bir şey var mı diye bakacaklar. Bak bak ne yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi uzak durayım. Şöyle bakalım. Geçiş yasak gibi bir şey var. Şuraya. Harbiden gizemli bir yer gibi. Arkadaşlar sessiz olmamız gerekiyormuş. Nedenini bilmiyorum. Su deposu nerede? Ne? Ne? Bir şey.
Bak şu cama bak. Hareket ediyor oradaki şey.
Hangi camda?
Bak bak Arda abi. Baksana hareket ediyor.
Fotoğrafını çeksene.
Yok ya.
Böyle daha korkunç la.
Buradakilerden kapıları falan kırıyorlarmış Arda abi.
Çüş.
Kapıları kırıyorlarmış işte, garip garip sesler geliyormuş.
Otobüs geliyor atla, otobüs geliyor. Oraya girmeyiz oğlum. Orası şey. Apartman. Değil mi?
80 like'a gireriz.
Nereye?
O atsın yere.
Burada bir şey yok ki. Apartman burası.
Tamam Arda abi, belki bodrum katı falan vardır. Biz burada çok bir şey bulduk.
Ne?
Korkunç mu desem?
Arkadaşlar 100 like gelirse gece sürüşünde terk edilmiş Luna Park'a gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar like atmosferiniz Mayıs'a kadar. Ya Nisan ayı boyunca arkadaşlar 100 like olursa gideceğiz. Olmazsa gitmeyeceğiz arkadaşlar. Yazın açılıyormuş çünkü. Hadi bakalım 100 like olursa gidiyoruz. Bora. Oradan kayalım eve gidelim.
Tamam.
Şafak da gelemedi ha. Biz kesinlikle gideceğiz, o gelmiş olacak. Bora senin telefon yanında mı? Brawl Stars oynayak mı? Yok. Sitede.
Tamirciye de gidelim ya.
Nereye?
Tamirciye.
He. Gideriz. Yokuşa baksanıza arkadaşlar. Nisan ayında da girdik he. Mayıs, Mart da bitti.
Bu dayı geldi benim yanıma. İki tane hani Atlas seni aradı, ben soda içiyordum. İki tane de şey almıştım. Uzi almıştım.
He.
Dayı geldi, oğlum sen oruçlu değil misin dedi. Dedim ki dayı şey bitti işte. Ramazan ayı bitti, iki tane yemişsin dedi. Manyak bu adam ya.
Tutmak zorunda değilsin ki.
Evet değilim işte, herkese karışıyorlar dayılar. Abi Çerkezköy Çiviköy diye bir yer var.
Davutlu köyüne gidelim mi?
Arda abi o nerede biliyor musun?
Çok uzak değildi orası ya. Neredeydi?
Davut var.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Hayır.
Nerelere gidecek miyiz?
Hayır.
Niye?
Gitmeyelim Arda abi ya.
İyi tamam. Ali falan olsa?
Ali olsa giderdim.
Ali niye gelmedin ya? Tamirci Oraletçinin orada mıydı?
Evet. Evet. Ya dostum. Bundan sonra seni.
Bir anda araba çıkması yok mu? Oha dondum lan. Woo!
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınıza bakımı alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abe kozlar. Elimize geçti neredesin apostlar. Lostra solunu ayakkabı boya koslar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte postlar. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Oh, oh, oh. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü, geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik, bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik. Buna tanık olan her genç tarihi yazsın. Bir işe yaramazsa bu durum en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne ad ne de sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz. Plaka geldi bak.
Sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Oh. Yükselen bedeli bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Oh. Yükselen bedeli bak alçalan duvarlar. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızar yanaktan erkekler sekiz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile Mohikan var oğlum, her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon.
Ben siteye gidiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Çok fazla yer gösteremedik. Bir iki güzel yer gösterdik. Bir de sürdük. Elimizden bu kadar geldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.